Acı sözlerin için üzgünüm. Seni kırdığım için yanıma benden sana zarar gelmez. Bu mu? Ah tatlım, tatlım tatlım. Bak ne yap, bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerde sana mor yazma. Tatlım, tatlım, tatlım. Bak ne yaptın. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Her gün ayrı olmayacak. Şimdi vazgeçersen. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli?
Bu güzel müzik şöleni için Grup Agel'e çok çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Expo 2021 1 Nisan 2022'de kapılarını hem Türkiye'ye hem dünyaya açacak. 6 ay boyunca hem kültürel hem gastronomi hem ticari alanda birçok etkinliğin, birçok çalışmanın olacağı büyük bir organizasyon hazırlanıyoruz. Dünyanın en büyük 3. organizasyonu. Expo öncesi de hem Antakya'da hem İskenderun hem diğer ilçelerde hem alanımızda etkinliklerimiz devam edecek. Belediye başkanımız adına çiçeklerini de takdim etmek istiyorum.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.